Hoş geldiniz değerli seyircileri. Avrupa'nın Yıldızların programı başlıyor ve bugün çok güzel bir bölümde e, Selma Hanım yer alıyor. Biz şu anda Fransa'nın Paris bölgesindeyiz ve Selma Hanım iş kadını. Tanıyalım bakalım. Merhabalar Selma Hanım. <laughs> Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz?
Sağ ol. Kendinizi biraz anlatır mısınız?
on dört yıldır tercümanlık işini yapıyorum burada. Yeminli tercümanım. Türkçe ve Kürtçe dilinde e, işimi yapıyorum. E, yanı sıra büromda burada işte hukuki işlemleri, yani şu şekil e, oturum hakkında, yani oturumla alakalı bütün işlemleri ben yapıyorum, biz yapıyoruz. Benim asistanım var, Bilgen Hanım. Ondan beraber on dört yıldır Türk milletimize hizmet veriyoruz.
Evet, yanınızdaki beyefendi de tanımak isteriz.
İnşaat sektöründe ben e, çalışıyorum. Bu zamanlarında gelip yardım ediyorum onlara, o kadar.
Çok güzel, süper. Evet, yani burada siz Türkiye'den geldiniz. Ee, burada Paris'te yaşıyorsunuz. Buradaki geliş hikayesini biraz anlatsanız çok harika olur.
Ben on iki yaşımda buraya geldim. otuz iki yıl oldu herhalde. seksen altılarda geldim diyelim ben. Küçük yaşta geldim. Babam aldırdı bizi. Sonra ben işte okula gittim, okudum. İşimi çok seviyorum. İnsanlara yardım etmeyi çok seviyorum. Gerçekten yani. Güzel bir iş benim işim.
Burada bir Türk olarak Fransa'da yaşamak nasıl?
Yani şimdi küçük yaşta geldiğin zaman hani zorluk çekmiyorsun. Okula gidiyorsun, çevren oluyor. Benim zaten bütün ailem de burada yani. Yani çoğu zaman insanlar, yeni gelenler genelde bize geliyor. İşte müracaat etmek için olsun, sormak için olsun, hani e, yol sormak için, nasıl yapmak gerektiğini sormak için olsun, hepsi. Zorluk çektiklerini bir sene boyunca hepsini yani e, gördüğümüz oldu yani. Bir sene biraz zorluk çekiyor alışmak için yani. Ondan sonra hani e, geçiyor, alışıyorlar yani mecbur.
Bu programın ismi biliyorsunuz Avrupa'nın Yıldızları. Şimdi bize en çok merak ettiği şey, yani burada mesela çok güzel bir iş yer kurdunuz. Bir sürü müşterileriniz var. Ama buradaki zorluklarından da duymak isteriz. Çünkü bu bizi motive ediyor.
Yani zaten e, bizim yaptığımız e, iş dil ve e, kuralları, kanunları bilmeyen insanlara yardımcı olmamızın yani temeli bu zaten bizim yani. Dil problemini çok yaşıyorlar. O yüzden biz buradayız. Ve e, oturumla alakalı zorlukları çok çekiyorlar. Hani yanı, yanı sıra sadece oturumla değil. Hani böyle işte idari e, işlemleri falan işte yeni gelenler mesela bilmezler. Onlara yol gösteriyoruz. Beraber yardımcı oluyoruz. Beraber gidiyoruz.
Yani prefektür işlemleri, valilik, e, mahkeme, karakol, K A F, sigorta kurumları vesaire. Ben zorlukları e, gerçekten şu şekil yani ilk başta yaşadım. İnsanların güvenini yani ilk başta az bir şey biraz insan çekiyor. Güven kazanmadan bu işi yapamıyoruz. Güvenini kazanacağız çünkü o insanlar bize dosyalarını, hayatını, her şeylerini bize teslim ediyorlar. Bana ve Bilgen Hanım asistanıma. Bize güveniyorlar. O yüzden biz onların güvenini boşa çıkarmamaya çalışıyoruz. Çok şükür hiçbir zaman bugüne kadar hiç problem yani yaşamadık bu konuda. Artık hani bize kolay güveniyorlar ve bizim çoğu zaman işte kulaktan kulağa bizim yani işimiz büyüdü aslında.
Selma Hanım, şimdi burada sizden böyle çok zor bir anı duymak isteriz. Sonra başardınız belki, mutlu oldunuz belki.
Evet, oldu böyle bir anımız ya. Ee, işte bir yaklaşık altı yedi yıl önceydi. Ben bu işimde yani o kadar da eski değildim yani yeniydim. Ee, bir e, yetimhane aradı beni. Tercümanlık yapabilmem için ve e, Kürtçe dilinde ya da Türkçe mi hatırlamıyorum. Tercümanlığa gittim. Gittiğim zaman orada ben bir aile gördüm. Karı koca bir aile, perişan bir haldeydiler işte. Ee, çocuklarına devlet işte el koymuşlardı bazı sebeplerden dolayı. Neden biz diyoruz hani kanunları bilmedikleri için yani biz burada hani hep sürekli bilgi veriyoruz. Onlar da onlardan bir onlardan bir tanesiydi. Çünkü Türkiye'de gibi hani ya da başka ülkede bilmiyorum hani orası gibi değil. Burada çocukları kimse tek başına bırakıp hani küçük yaşta olan çocukları tek başına bırakıp e, evde bırakıp gidemezler yani.
Kaç yaşındaydı mesela?
Yalnız bırakamazlar. Ya, ya <clears throat> hatırlıyorsam bir tanesi ikiydi. Ondan sonra on iki on üç yaş, on iki yaşa kadar herhalde çocukları vardı bu ailenin.
Yani on üç yaşındaki çocuk normalde iki yaşındaki çocuğa bırakmak çok farklı değil bence yani.
Ya en küçüğü on iki idi. iki. No no on iki on iki idi. Evet evet.
Yani neredeyse
Ya on iki yaşlarındaydı. Ee, çocuklar orada evde oynarken de bir olay yaşamışlar. Bir kötülük o, olmuş yani birbirlerine dövmüşler. Evden yangın falan çıkmış. Ee, komşular e, telefon açıyor polislere. Polisler müdahale edince çocuklara komple el koyuyorlar devlet yani. Anne baba yokken yani e, o şekil e, olay gelişti. Ve ben işte bunlarla beraber o olayı çok hani aylarca, hatta çok zor böyle aylarca uğraştım. Hani e, tercümanlık işimi yapıyordum ama yanı sıra da insan, biz insanız. Yani ister istemez yardımcı oluyorsun yani yol gösteriyorsun. E, Türk milleti hep öyleyiz yani biliyorsunuz. Ve ben onlara çok yardım ettim. Biliyorum yani. Ve başardık. O yüzden o ben onu hiç unutmuyorum. Yani o olayı, o aileyi, o yetimhanede küçük çocuğu annesinin kucağından koparmalarını ben hatırlıyorum. Kadın gözümün içine bakarak ağlardı yani. Mesela ağlardı ve ben elimden hani fazla bir şey gelmez çünkü sonuçta biz de yani sadece yani görevimiz için oradayız. O yüzden hani onlar sürekli böyle tercüman olarak ben gittim bütün böyle Olaylarda gözümün içine bakarak yardım istiyorlar benden. Çoğu zaman işte elim yetişmiyor. Yani sadece işimi yapmakla yetinmek zorundayım. Yani e, bu kadar. O yüzden hani bu durumlarda bazen şey oluyorum, zorlanıyorum. Çünkü e, sadece işimi yapmak zorundayım o zaman yani. Bütün yani bizim Türk vatandaşlarımız bu tür zorluklarla karşılaşmamaları için ya gelmeden önce ya da geldikten sonra bile bayağı bir böyle bir sorup soruştursunlar kanunları, mutlaka kanunları, Fransız kanunlarını soruşturmalarını istiyorum. Çünkü buna benzer olaylar, ben size onların bir tanesini anlattım. Çok buna benzer olay yaşadım ben, gördüm yani, gözümden gördüm. Ve üzülüyorum çünkü istemiyorum yani ben bu tür olayların yaşanmasını istemiyorum. Ya buraya gelsinler gerekirse, hani e, bilmeyenler bizim e, yanımıza gelebilirler. Ben buradayım mesela, benim e, büroma gelebilsinler. Yani gelmek isteyenler varsa gelebilsin. Ben e, gereken bilgileri, kanunları bütün e, detaylarla anlatmaya hazırım.
Çok teşekkür ederim Selma Hanım. Buradaki iş yerinin ismi de verir misiniz?
France Conseil Traduction, F C T, Selma Kabak.
Sağ ol. Yani buradan gelip e, bilgi alabiliriz. E, her türlü olayları için hazır olabiliriz ve bir sürü faciaları engelleyebiliriz. Çok teşekkürler Selma Hanım.
Biz de Selma Hanım'ın bu güzel tavsiyeleri için teşekkür ediyoruz.